Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Dolar 28 lira olacak deyip tarih verdiler. Böyle felaket tellallığı görülmedi. Akıl almaz tahmin. Değerli izleyenler, altın ve dövizdeki dalgalanmayı fırsat bilen muhaliflerin Türk ekonomisini hedef alan çıkışları bitmez bilmezken, bu kez yurt dışından gelen akıl almaz açıklamalar tepki çekiyor. Bu kez İngiliz Standard Chartered Bankası doların 28 liraya yükseleceğini iddia ederek yine büyük bir manipülasyona imza attı. 21 Aralık öncesi dolar kurunun 30 liralara yükseleceğine ilişkin yapılan felaket tellallıkları sonrası birçok küçük yatırımcı büyük paralar kaybetti. Dolar düşmesin diye uğraşan ve yatırımcılara döviz aldırarak kuru yüksek tutmaya çalışan muhalif ekonomistlerin yurt dışı temsilcileri ise akıl almaz çıkışlarda bulunuyor. Son olarak İngiliz Standard Chartered Bankası dolar için 28 lira çıkışı yaptı. İngiliz Bankası Standard Chartered Bank, yayınladığı bir araştırma raporunda heterodoks para politikasının %36'lık yüksek enflasyonla birleşince Türk lirası için yapısal kırılma oluşturduğunu iddia edip ve 2022 yıl sonu dolar TL tahminlerini 12 seviyesinden 20'ye çıkardıklarını söyledi. Standard Chartered 2022 sonu için dolar TL tahminini 12 seviyesinden 20'ye çıkarırken 2023 sonunda dolar kurunun 28 seviyesine ulaşacağını iddia etti.